Evet, herkese tekrar merhaba. Şimdi sevgili Yeşim benden bir takım girişimcilik tüyoları vermemi istedi. Tabii girişimcilik bir kafa yapısı, ben hep onu söylerim. Gerçekten ilk önce kafanızda bir girişimci kafası var mı? İçinizde de o girişimci ruhu var mı? Ona dikkat etmek lazım. Ama şu andaki ortam gerçekten girişimciliği destekleyen, besleyen bir ortam. Şanslısınız. Çünkü biz gençken genellikle girişimcilik çok engellenen bir şeydi. Hatta icat çıkarma diye bir laf vardır. Yani bir şey söylersiniz, icat çıkarma. Önünüz engellenirdi. Onun için bugünlerde özellikle de gençlere girişimcilik konusunda çok destek var. Kadınlara yine girişimcilik konusunda çok destek var. Bugünlerden faydalanın. Ama ilk önce siz kendinizi bir tanıyın bakalım. Girişimci olabilir misiniz? Çünkü demin de söylediğim gibi kafanız girişimciliğe yatkın değilse, içinizde o girişimcilik ateşi yoksa hiç denemeyin. Çünkü girişimci olmak istiyorum diye böyle zorlayarak girişimci olunmuyor. O içinizde yanan bir ateş olmalı. Kafanız her zaman böyle ne yapsam, ne etsem, nerelerden bir şeyler çıkarsama yönleniyorsa o zaman sizde bir girişimci ruhu, kafası var demektir. Peki girişimci ruhu ya da kafası olması yetiyor mu insana? Yetmiyor. Çünkü aslında girişimcilik tabii riskleri de barındıran bir şey. Çünkü bir yerde çalışırsınız, klasik bir maaşınız vardır, sigortanız vardır falan filan ama girişimcilikte bunlar yok. Kendi başınıza ayakta durmalısınız, güçlü olmalısınız. Bu gücünüzü sürdürebilmelisiniz ki en önemlisi bu. Çünkü insanın zaman zaman düştüğü zamanlar oluyor. Düştüğü zaman kalkabilmeyi, kalktığı zaman dizinin yaralanmasını tedavi edebilmeyi bilmeniz gerekiyor. Girişimciliğin önemli tarafı bu. Fakat bu sizin için korkutucu olmasın. Çünkü bir girişimci ruhu olan bir kişinin girişimciliğini yapıp ufak da sonuçlarını aldığı zaman duyduğu mutluluk her şeye değer. Zaten bütün girişimciler için de baktığınızdaki en önemli şey, evet günün sonunda belli para kazanabilirsiniz. Hatta öyle çok ciddi işler yapıp exit de yapabilirsiniz. Yani işinizi çok büyük bir işe satabilirsiniz ki örneklerini görüyorsunuz. Ve ben çok gurur duyuyorum bu genç girişimcilerle. Ama bunların aksi de olabilir. Çünkü girişimlerin birçoğu da başarısızlıkla sonuçlanır ki ben başarısızlık olarak değerlendirmiyorum bunu. Her başarısızlık bir tecrübedir. O yüzden de başarısızlık dememek lazım, tecrübe ediniyoruz demek lazım. Onun için ilk önce biraz akılcıl noktalara başvurmak gerekiyor. Bu ne demek? Oturup ilk önce kendinizi değerlendirin, fikrinizi değerlendirin. Girişimcilikteki en büyük sıkıntı şudur. Herkese tabii ki kuzguna yavrusu zümrütü anka görünür diye bir laf var. Yani her bulduğunuz fikir, dünyanın en büyük fikrini buldum gibi düşünürsünüz ki bu güzel bir şeydir. Çünkü size bir motivasyon sağlar. Ama ne yazık ki iş sonuçlarında belki o işiniz Ya çok ütopik olabilir, yani evet güzel bir fikirdir ama uygulanabilirliği yoktur. Ya da çok fütüristiktir, yani çok ileriye dönük bir şeydir. Bugün yine karşılık bulmaz. Çoğu zaman da öyle olur gerçekten. Bir 10 yıl önce düşündüğünüz fikir 10 yıl sonra aa evet bak bu fikir o zaman ben düşünmüştüm keşke yapsaydım diyebilirsiniz. Ya da yapmış denemiş başarısız olmuştur. 10 yıl önce başarısız olan şey bugün nasıl başarılı oldu diyebilirsiniz. Bunların yaşanmış örnekleri vardır. Ama bir girişimcilik fikriniz varsa ve girişimcilik ruhunuz varsa ilk önce oturun bir analiz yapın. O analiz de şunu gerektiriyor. Bu fikir uygulanabilir mi? Bu fikir para kazanır mı? Çünkü para kazanmayan bir fikir sizin için bir anlam ifade etmeyecektir. Ha çok paranız vardır, fikriniz ortaya çıksın isterseniz o başka bir şey ama eğer bu işten bir para kazanmayı umuyorsanız bunları değerlendirmeniz gerekir. Değerlendirebilmeniz için de aslında insanlara sormanız lazım. Hatta size bir tavsiyem, kendinize daha önce girişimcilik yapmış ya da girişimci mentörlüğü yapmış insanlardan mentörlük almanız. Çünkü mentörlük size yol gösterme noktasında çok önemli olacaktır. Fikrinizi değerlendirirken birkaç açıdan değerlendirmenizi söyledim. En önemli nokta da tabii ki maddi nokta. Sizin bir paranız var mı yatırım için? Yoksa bir para ortaya çıkarabilecek, destek alabilecek kişiler var mı? Son dönemde biliyorsunuz angel investor denen kişiler var. Yani melek yatırımcılar var. Ama melek yatırımcıların da tabii ki sizin iş planınızı görmesi gerekir. O yüzden ilk önce bir iş planı yapmayı öğrenmekle başlayabilirsiniz. Fakat ne olursa olsun fikrinizi yapmak istiyorsanız hiçbir şey sizi vazgeçirmesin. Fikrinizin peşinden koşun. En azından analizini yapın diyorum. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Yolunuz açık ve aydınlık olsun.